Arkadaşlar bir M T B yol bisikletine nasıl dönüştürülür? Bu kadar basit işte. Yol lastiği takarak. Burada tabii iki on lastik vardı. Ondan çıkarttım, yol lastiği takıp doksan P S I şişirdim. Bisiklet uçtu, onu söyleyeyim. Nasıl takıldı derseniz jansetleri uyumlu olduğu için. Jansetlerin iç genişliği benim yirmi bir, yani iki nokta bir santim. Lastiklerde yirmi beş C ama bu yirmi üç C. yirmi üç C'de giriyor. Yani yedi yüz yirmi üç C dış lastikte buna takıp doksan P S I şişirebiliyorsunuz. Şimdi bunun, e, hız testlerini de yapacağım. İ-, iniş hız testi falan filan. E, yetmiş beşe falan kadar da çık. Yol bisikleti Carraro sıfır kırk iki çok eziyet çektiriyordu, ağırdı. Karbon bisikletimi daha da hafiflettim şimdi. Bisiklet dokuz nokta üçe düştü. dokuz nokta üçe düşerek bisiklet hem daha hafifledi hem de akıcılığı, ama ayna kol bir tık büyümesi lazım. Şöyle otuz altı otuz sekiz falan, otuz altı olsa o zaman özellikle iyi olur ama onunla mı uğraş? Hoş geldin de. <laughs> Şimdi arkadaşım şimdi güzel bir Sakar'ı gezdireceğim. Akyaka'yı gezdireceğim. Bakalım beğenecek mi buraları? Sen solda kal, solda. Solda kal, ortada. Yok yok, korkma, bir şey olmaz.
Öyle devam, öyle devam. Sen hiç şey yapma. Arabalar bir şey yapmaz. Yollar geçer seni. Basıyor! Basıyor! Woohoo! Bisiklet uçuyor arkadaşlar. Bak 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 bak. on kiloluk bisiklet bile uçuyorsa.
Uçuyor, bu bile uçuyor. <laughs> Bıraksam gidecek şimdi.
Oho! Gördünüz mü? Yıkamayı beleş yapmak için görüyor musunuz? Tam yıkandı. <laughs> Vallahi beleşe getirdi.
Şampuanım var mı?
<laughs> Şampuan yok maalesef. Almayı unuttuk ya. Bisiklet de uçuyor, kendisi de uçacak şimdi.
Yıkayalım.
<laughs> Yıkatmayı götürdü şu an. Oh, iyi osurdum. Maşallah. Aslında bunlar normalde yasak biliyor musun şu an? Ama açıyorlar. Vay aman. Yasak yani, açık olmaması lazım değil miydi? Dikkat.
Ben şu ana kadar kamp yapan gibi şeyler de var. Her şey yapan var. Sen de burası Curcuna. Akyaka gerçekten çok kaliteli bir yer. Sadece işte biraz daha denizi temiz olsun. Mesela burası bataklık biraz. Batak diyoruz biz buraya. Tamam mı Murat? Burası batak. Burada abi maalesef gördüğün gibi temiz değil. Hani böyle turkuaz renginde bir şey olamaz. Şuraya çıkalım. Ben gidiyorum, elveda. Sağdan. Sağdan yokuşa çıktık. Buralar harika manzaralar. Vallahi harika manzaralar. Şuradan bisikletle in aşağı lan. Hadi bak bak bak. Tam şu ara var ya. Allah. Bak bakayım. Tam M T B'lik ha. <laughs> Tam M T B'lik. Bak ben bırakmam yani. Sen bırakıyor biliyorsan bırak. Kolay gelsin. Ne haber?
Sağ ol sana.
Sağ ol. Gel bak gel. Burada kimse yoktur ama burada bak. Yukarıdan millet atlar.
Düşmesin.
Yok yok. Bak istersen bir ortama. Korkma lan, bir şey yok. İtiklemeyeceğim oğlum seni. <laughs> Ya. Buralar koy koy böyle. Koy koy böyle. Kaç tane var? Daha bu şey değil, daha böyle dur gezdireceğim seni. Ben var ya normal arabaya attılar da şey yapar bile gelirim. Orada dip, dibinde otururum, kimse bir şey diyemez. Aa, ziperi almadım ben. Ücretler nedir tam bilmiyorum burada. Muratçım öyle yani. Basketbol sahamız var Muratçım. Her şeyimiz var. Burada da adamlar geliyor böyle. Şuna bak. Hey yavrum hey, bisikletiyle gelmiş adam. Arkasına atmış karavanın. Ah ne ala memleket. Bunlar ücretli mi bir sormak lazım şu an. Küçük çadır bölgesi ama kesin soğuk su çok iyi gelir. Çok değil yani, azıcık geliyor. Dinç olacak vücut.
Bana çarpabilir ya, ben denize suya alışık değilim ya.
Bir şey olmaz. Bayağı bir şey. Görüyorsun değil mi mekanlarımızı? Harikayız ya. Allah'ıma bin şükür. Sıkıldım. <laughs> Diyeceksin neden sıkıldım? Çünkü hep aynı.
Biz de işte Suriyelilerle takılıyoruz.
Aynı yerlerden bana. Aynı yerler. Ne?
Biz de işte Suriyelilerle takılıyoruz sana.
Yok la.
Sanayi manayi böyle hava kirliliği.
Şey İnegöl'de havuz mavuz yok mu?
Yani
Vallahi hiç mi yok? Gel.
Şimdi burada downhill yapıyoruz. Sen önden bir in bakalım nasıl yapıyor. Ama hızlı gitme, hızlı gitme lan, hızlı gitme. Bisiklet zarar görecek aman abi. Hoppa. Buradan sola. Ha, şurada şimdi dur. Şimdi orada dur. Buradan aşağı inemeyiz artık. Elimizi alalım. Senin gözünü yiyeyim. Şahsen benimki M T B ama lastikler şeydi. Yeah! yedi Mayıs'tayız. Ananı satayım, sırılsıklam oldu.